Olsun olsun.
Hemen.
Arabayı çalıştır da sıcak olsa bari araba. Anahtar üstündeyse.
Oldu, bravo. Bravo. Aferin Lisa'ya. Hadi bakalım, gözünüz aydın. Gördünüz mü, ben size kurtulacak dedim.
Ağaçların tam tepesine koşmuşlar. En bu kayıp var. Ya yakmışlar.
Ya bugün yemek molası vermiştik. Ondan sonra e, çok duyarlı müşterilerimiz e, var bizim burada. E, köpeğin göle düştüğünü söylediler. Biz de Tolga Bey, Erdal Bey işte koştuk, kayıkları aldık. Ondan sonra bayağı bir uğraştık ama çünkü e, göl buz tuttuğu için. Ondan sonra işte o buzları kıra kıra, ondan sonra Liza bizim otelimizin de maskotu. Ondan sonra onu oradan çıkardık çok şükür. Hamamda e, Erdal Bey'le birlikte yıkadılar onu güzelce. Ondan sonra e, ısısı yerine geldi yani. Çok üşümüştü çünkü. Şu an sağlıklı çok şükür.
E, aşırı buzlanma vardı. Buzları kıra kıra gittik. E, sanırım bir saat kadar gölün içerisinde kaldı diye tahmin ediyoruz. Ama çok şükür iyi. Zaten çıkarttığımız gibi hemen sıcak bir ortama koyduk. E, yıkadık, temizledik de şu anda herhangi bir sorun yok. Ama tabii ürktüğünden dolayı e, biraz rahatsız durumda. Ama çok şükür müşterilerimizden de Allah razı olsun. Onların da yardımıyla. E, herkesin de e, sağ olsun çok çok koşturdu herkes, öyle söyleyeyim. Ama şu an e, çok şükür kurtardık yani.